Türkiye'nin otomobili Togg'un yeni modeli T10F ilk kez TEKNOFEST Adana'da görücüye çıktı. Hem spor hem bir sedan araçtan beklenen bütün özellikleri bünyesinde barındıran bu fastback cihaz 600 kilometre menzile sahip.
Togg'un T10F modelini gördüğüm için çok mutluyum. Yani gördüğüm en iyi araçlardan birisi. Yani buraya sadece Togg'u görmeye gelmedim ama Togg'u görmemle yani yetti benim için TEKNOFEST Togg'u görmemle. Bir sürü şeyler var. VR gözlük olsun, yani bir sürü şeyler var. Ama ben hangisine bakacağımı bilmiyorum çünkü çok güzel hepsi. Çalışanlara, çocuklara, burada gelip eğlenen herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik olmuş hem Türkiye'miz için hem Adana'mız için. Farklı şehirlerden de okullar geliyor. Bizim gibi çocuklar bilgileniyor her alanda. Yani herkesin emeğine sağlık.
Konya Teknik Üniversitesi'nden geliyorum. Burada görevliyiz. Aynı zamanda Togg Sedan'ı görme fırsatımız oldu. T10'u daha öncesinde deneyimlemiştim, içerisine binmiştim. Bu da sedan araç kategorisi olarak gayet güzel bir araç ortaya koymuşlar. İleriki zamanlarda almayı düşünüyorum.